Müdür bey, maliyeden Kurgan başlıklı bir yazı gelmiş, bazı alışlarımızın riskli olduğunu söylüyor.
Endişelenmeye gerek yok. Kurgan, Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı tarafından geliştirilen, mükellefleri riskler hakkında bilgilendiren bir risk analiz sistemidir.
Yandık desene. Sahte belge kullanıcısı mı olduk şimdi?
Tam aksine, bu sözler alıcının ya da satıcının belge sahtekarlığı yaptığı ya da sahte belge kullandığı anlamına gelmez. Sadece bu işlemin riskli olduğu konusunda alıcıyı uyarır.
Bir sayım yaptık ve Maliye Bakanlığı'nın değerlendirmesi doğru görünüyor.
Peki, şimdi ne yapacağız?
Bu durumda alıcı istediğini yapmakta özgürdür. Örneğin kayıtlarını düzelttikten ve vergi beyannamesi verdikten sonra yazılı olarak yanıt verebilirler.
Tüm kayıtlarımızı kontrol ettik. Satın almalarımız gerçek. Bilgi talebinde denetim olasılığından bahsediliyordu. Peki, denetime tabi olursak bunu nasıl kanıtlayabiliriz?
Bu durumda kayıtlarınızla ilgili yazılı bilgi vermeniz yeterlidir. İşlemlerin doğruluğunun nasıl ispatlanacağı yayınlanmış bir genelgede belirtilmiştir. Efendim, bazı müşterilerimize Kurgan sisteminden resmi yazılar gelmiş. Ne yapalım?
KURGAN sistemi alıcıları olduğu gibi satıcıları da korumaktadır. Alıcılardan gelen yanıtlar, satıcılar hakkında vergi incelemesi açılmasını engelleyebilir.
VergiDenetimKurulu tarafından yayınlanan rehberlerden KURGAN sistemi ile ilgili detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Unutmayalım, Kurgan mükellefi korur.